Bugün İstanbul'un fethinin yıl dönümünü kutlamaktayız. Hepimiz biliyoruz ki fetih bir ruhtur. Fetih bir manadır. Bugün bütün çağlara hitap eden evrensel bir meşaledir. Fetih 4 ayda Anadolu Hisarı'nı dikecek bir ruh sahibi olmaktır. Fetih çağının en büyük toplarını döktürecek bir aklı ve iradeyi ortaya koymaktır. Fetih gemileri karadan yürütecek bir azim ve stratejiyi benimseyebilmektir. Elbette öte yandan fetih zulme karşı adaleti, hürriyeti, insan haklarını savunmaktır. Fetih doğrunun, iyinin, güzelin hakim olduğu bir dünya için çalışmaktır.